Geçtiğimiz aylarda ilk kez anne olmanın mutluluğunu yaşayan ve şimdilerde kızıyla ilgilenen Aslı Enver, minik Elay ile yaptığı ilk uçak yolculuğunu takipçileriyle paylaştı. 12 Kasım 2022'de sürpriz bir kararla Berkin Gökbudak ile nikah masasına oturan Aslı Enver 4 Temmuz'da da kızı Elay'ı dünyaya getirmişti. Sosyal medya hesabından zaman zaman kızıyla ve eşiyle pozlarını paylaşan Aslı Enver, paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Kızı Elay ile ilk kez uçak yolculuğu yapan Aslı Enver, uçakta çekilen pozlarını takipçileriyle paylaştı. Ünlü oyuncu, paylaşımına, "Mini mini bir kuş" notunu düştü. Enver'in paylaşımına binlerce beğeni ve yorum gelirken, Berkin Gökbudak da eşi ve kızının fotoğraflarına kayıtsız kalamadı. Gökbudak, Enver ile kızları Elay'ın uçak pozlarına, "Benim güzel kızlarım" yorumunu yaptı. Ünlü oyuncu da eşine kalp emojisiyle karşılık verdi. Haberimiz bu kadar. Magazin içeriklerinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.